Sizlerle birlikte her şeyi yeme oyunu oynuyoruz ama yanımda kuzenim de var. Her videoya girdiğinde diyeceksin artık, tamam mı? Şunu öldüremedik. Yiyelim yiyelim. Eşek ne fırla. Lan direkt kaç. Kaç direkt. Ben onunla fight atmak.
Adam boku götürdü.
Hmm, onu öldürecek. Gel bu yaya. Bu yaya gel. Bu yaya gel. Yol, yol ayrımı, yol ayrımı. Ben olsam yana... Evet, harita değiştirdik. Aha. Şu blokları yiyeceğim. İlk önce şunu yiyeceğim ama.
Kimi abla? Alo.
Şunu yiyelim. Kimmiş lan?
Bu kimin telefonu?
Burada kaldım. Yiye yiye büyüyüp buradan çıkacağım.
Ablamın telefonu burada. Burada mı? He. Onun telefonu burada. Öyle değil.
Dönüş burada sıkıştım. Yiye yiye büyüyüp buradan. Aa, şurada yer varmış.
Allah'ım ben geldim akın.
Şurada ye ye yer varmış. Buradan çıkacağım. Şunu da alayım.
Arkadaşlar bu videodan sonra şey e, Brawl Stars videosu çekebiliriz.
Ay! Ne yapıyorsunuz de?
Bir video çekelim.
Oğlum bir gün elektrik çarpacak aklın göreceğim gününü.
Yoo. Ya geri gel. Zıplama. Ye ye ye. Al şu bloğu. Nem nem nem. Al dedim.
Ben de Berat abim geldi sandım.
Yok ya. Aha büyüdüm sonunda.
Ama harbiden Berat abim.
B Z yok. Ye ye ye. Aha ben iki yüz otuz sekize çıktım. Ne yapıyorsunuz lan veletler? Şunun kafasını atacağım. Atamadık. Kaçma bak. Yerinde dur bakayım. Aferin koçum. Bir tane daha. Aferin koçum ha. Bak bir tane daha, bir tane daha. Bak son mu, gel buraya.
Akın sen boyutlandırıcı aldın mı?
Kim la bu? Ne?
Boyutlandırıcı.
Oğlum ben bayağı aldım.
Boyutlandırıcı.
Boyutlandırıcı almadım.
Almadın değil mi?
Hı. Çok pahalı oğlum.
O gerçekten. Ben de Akın neden benden bu kadar hızlı kasabiliyor diyorum.
Lan ananı oha la. Kim o? Ananı. Çok güçlü, çok güçlü. Kaç, kaç. Dur yardım et. Ee.
Oğlum senin gücün kaç içinde kaç?
Oğlum ben buna atamam ki. Bu benden eşitiz neredeyse. O yüzden ben bunu tutturamam. Ama hepsi şunun suçu. O yüzden onu öldürelim. Şimdi sıra bende. Öldüm. Ölmedim lan. Kaç. Allah. Kaç. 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 Taş kaç. Oğlum yenemezsin onu. A F K lan. Çıktı oyundan. Rahatladım yemin ederim.
Aslan baban tabi seni korudu.
Yani gitti. Ha şurada velet var. Şunu atalım.
Kim korudu lan seni? Eşek eşek.
Yani geç. Oğlum sen benden büyüksün lan.
Evet.
Bir de neden bu kadar hızlı kasıyorsun diyorum ben.
Şimdi ağacın üstündeki yuvarlağı yiyeceğim.
Onu yemezsin ki.
Tutabiliyorum.
Ya.
Tutabiliyorum bazenleri.
Vallahi ben hiç tutamıyorum.
Bak bununla bunu tutabilir miyim ki? Hı. Ne sandın? Bak bunu çektim. Aha. Bunu almaya çalışacağım.
Ha.
Elimin altından kopardım şöyle.
Bakalım ne alabiliyoruz. Burada bir şey yok. Burada ne var? He, hiçbirine param yetmiyor. Bir kere vurayım mı sana?
Akın şu köprüyü yok edek mi lan?
Hadi gel edek yok edek.
Üstten tutacaklarını da kırar.
Heh.
Hem ne olur?
Başla Tunç başla. Hoppa.
Kırıyoruz. Evet, penaltılarda Şok. Galler beş dört kazandı.
Bunu da aldım. Geldim Tunç. Şunu da o.
Tam üst tarafı kırmaya gidiyoruz.
Ee.
Gel.
Tamam. Geldim.
Fırlatarak yapacağım.
Yok lan, fırlatarak da yapmayı biliyoruz.
Lan.
Sana mı geldi lan?
Evet.
Şurayı kırmaya çalıştık da.
Evet, harita değiştiriyor.
Hayır ya.
Ne güzel.
Oyun çöküyor oğlum.
Ne güzel yapıyorduk. Oyun komple.
Al burayı çöktü, çökerttirek lan.
Aha, şu kuleye çıkarttık, gel. Ortadakine.
Zaten ben ortadakini çökertiyorum.
Geldim. Şunu da ben alayım.
Karşıdakini de alıyorum.
Ona da zaten düşecek. Lan.
Bu bir yere bağlı.
Nereye bağlı olabilir ki?
Bağlı işte.
Üstünü deliyorlar lan. Gel şu kuleye yok hadi. Şu var ya şu.
Bu.
Arkandaki, evet.
Bunu alabilir miyim?
Alıyoruz şöyle.
Aldım.
Çekil Tuniş. Heh. Şunu da alalım.
Oğlum arkadaşlarım, arkadaşlardan özür dilesene lan Akın.
Niye?
Uzun zamandan beri bir şey atmıyor.
Ne alaka oğlum?
Hayır, şu an şunu ne yaptın lan?
Ha, ne yapıyor? Ha, şu merdiveni de çökerttik. Bir yere bağlı, nereye? Ha, şu orta.
Bura.
Kes orayı da kes.
Buraya ne oldu? Üstüme geldi.
Şunu da fırlatalım şöyle. Lan eşek sıpası.
Bana denk geldi ya. Sana denk gelip gelip duruyor oğlum bu benim attıklarıma.
<laughs> Şunu da alalım, fırlatalım.
Gel bakalım.
Şurayı da şöyle alalım.
Oha. Öldürdüm birini.
Tamam, okey.
Cüce.
Oğlum uzaktan fırlatacağım ona bak. Öldür koçum.
Öldürdüm.
Şunu da keselim.
Ortada bir tane daha var.
O gitti. Ben şunu alayım. Oğlum cüce bana bulaşma bak. Şerefsiz ya. Şunu da yiyelim.
Nerede Kopardım.
Geldim lan. Aha öldü.
Öldürdüm.
Aa!
Oğlum kaç kişi öldürüyorum lan ben?
Deniz sen bana vurmaya mı çalışıyorsun koçum?
Oğlum vurmuyorum ki, arkamdan geçtim sen.
Şuna sataşalım gel.
Kendi boyumuza göre haberi yok.
Ama.
Oğlum bizden büyük lan bu.
Aha. Deniz! <laughs>
Vurdum.
Ben de bir kere vurdum ona. Bizden kurtulabileceğini sanıyorsan yanılıyorsun. Vurdum.
Kesiyorum kesiyorum. Düğün arabasının önünü kesiyorum, önünü kesiyorum.
Kes kes.
Gel bakalım.
Kaçtığını sanıyorsan yanılıyorsun.
Sana geldi ya.
Hay anan. Çık zıpla ha.
Attım.
Aha. Deniz vur bakayım koçum bir kere. Lan sen kimsin lan? Gel lan buraya. Pardon sana geldi. Adama da geldi ama. Al lan. Dur gel bir. O kadar çok kasıyor ki.
Tamam.
Gel lan.
Geleceğim.
Gel lan.
Öldüreceğiz seni.
Seni salla gitsin koçum. Benim çok kasıyor.
Oğlum.
Aa bir kere vursan geberecektim. Aa kesiyorum onu. Kesiyorum kesiyorum kesiyorum. Kestim.
Şimdi buradan kesiyorum.
Bu kuleyi düşürüyoruz.
Oo, çok iyi isabet etti diyecektim de. Bir.
Aman. Bu ne arkadaş? Çok kasıyor. Heh.
Gördüm Akın dağda.
Dağda mı?
Ha.
Ay ben de gördüm vallahi. Onu keseceğiz Tuniş. Arkasından önünden saracağız onu. Koş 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 koş. Elimde bir şey varken tırmanabilir miyim? Tırmanıyorum. Dur binanın tepesinde. Vurdum bir tane. Hadi lan.
Gel oğlum buraya. Ne diyeyim oğlum bu maymunu? O geçebiliyorsa ben de geçerim. Al lan. Finish çıkıyor. Merdiveni kes. Vurdum. Hı.
Çıktı.
Öldürüldü. Öldürdük.
Yok öldürüldü saydı yoksa çıktı.
Ha. Ha.
Of vurdum lan.
Oha lan. Nereye, nerede mırlığım bu maymunu? Aha.
Ben mi öldürdüm sen mi?
Sen. Şurada bir tane daha var.
Oğlum köprüyü kestim.
Aha.
Kaçıyor kaçıyor.
Kaçıyor maymun. Ne ne mırlığım bu maymunu? Oha oğlum bizim çıkamayacağımızı sanıyor. Lan atladı atladı. Nerede lan? Nerede lan bu? Nerede mırlığım bu maymunu? Hmm. Beş. Anam sen bana mı vur eşek? Şimdi boku yedin.
Oha! Nereye uçtu Akın?
Gel buraya. Şurada. Çekil bakayım sen. Bizim şununla işimiz var. Ha öldü. Şunu, dur şunu da öldürek. Bak bu kaşınıyor. Abi uzaklaşsın su benden. Bir tane çakacağım buna. Gel lan eşek. Nereye kaçtığını sanıyorsun? Bilmiyorum. Allah Allah bir kaçma la. Aha.
Vurdum.
Ben de vurdum ha. Aha orada.
Vurdum ya.
Tamam.
Tam da kafasına denk geldi. Ben ne aldım böyle?
Şu köprüyü çökerteceğim. Buradan kimse geçemeyecek. Allah. Pardon. Aha lan. Şurada bir yer var. Çocuk gel gel burada bir yer var.
Aha. Girdim valla. Şöyle içe çekeyim. Dönüş.
Çık oradan Akın.
Tamam. Şöyle birazcık yana kanki.
Doğru.
Burada nereymiş bakalım. Şurada bir yer var. Ama geçemiyorum.
Sen kaçamazsın.
Şöyle attım. Kırılmadı. Dönüş burada sıkıştık.
Hey.
Yol arımı.
Koy kazası.
Çıktım. Allah Allah. Ya senin ben internetin.
İnternetle alakası yok ki. Normalde de donuyor böyle.
Oğlum internetten değil direkt beni internet bağlantısının yüzünden oyundan attı diyor.
O normaldir.
Ya sor ya şimdi. beş yüz tane kişi var.
Yarınki gün sizde, bugün sizde kalmaya geleceğim ya zaten.
İnşallah yani o da.
Oh, aldım bunu.
Ben en baştan başladım.
Normal.
Dönüş. Dönüş.
Seni dövdüler mi?
Dönüş. Dövdüler beni abi.
Sana fırlatayım mı bir tane?
Olmaz.
Tamam.
Aa şu kuleye gidelim gel.
Attım bir tane daha.
Gel. Terk edilmiş kule.
Bir tane daha mı dayak istiyorsun lan sen? Öldürdüm.
Gel.
Burada bir tane bir şey buldum. Alayım bunu. Kuleyi sökeceğiz şimdi.
Ben şuradan giyeceğim.
Bu. Hmm.
İ, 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 i.
Hmm.
Hmm.
Hmm. Dönük deden.
İzle. Tuttum.
Oo su lan. Dönük su bulmuşsun.
He çıkardık işte. Çökerteceğim lan ben burayı. Çık Akın oradan.
Ehe.
Hadi topla.
Ben ne toplayayım?
Şuradan bir parça daha düşürelim. Akın aşağı düştü lan.
Eee.
Şuraya götürüyorum dur. Burada daha rahat yeriz. Ye bakalım.
Yemiyorum ki. Daha da büyümem lazım çünkü. Aha.
Böyle şöyle tuttun. Şöyle tak fırlattın. Bak.
Hmm.
Dur tutayım şöyle. Al. Hadi. Topla. Okey. Toplarsın artık. Şöyle yapalım. Hmm. Dur. Heh. Oldu. Topla Akın.
Hmm.
Çift double alıyorum bak. İyi izle. Çift double. Gördün mü?
Hmm.
Ya şimdi şuradaki Roblox kalesini çökerteceğiz.
Şöyle şunu da alayım.
Ama çökertemeyeceğiz. Ama gene de çökertiriz ya, bence çökertiriz. Gel lan şöyle.
Topluyorum.
Bula gel la bura. Şak. Puf. Şak. Puf. Kardeşim bak. Ne yapmaya Lan sen? Bana mı? Bana mı sıkmaya çalışıyorsun?
Hmm. Hmm.
Abi çık bir oradan. Ben bunu öldüreceğim de.
Hmm.
İkinizden biri sana denk gelecek.
Hmm. Öldüreceğiz onu.
Oğlum oyun çöküyor ya. Burada çöküyor. Heh.
Nerede lan o?
Geldi. Nerede lan? Öldüreceğim onu. Hı. Çıktık. Böyle doğdu galiba.
Hmm.
Çıkalım şu dağa. Ucundan buradan geçeceğiz. O yeri bulacağız. O adamı bulacağız. Lan kaçma lan. Lan kaçma.
Hmm.
Aa, gel lan buraya. Buradan saldırırım ben de kardeş. Gitar gitar yapma bak. Aha. Hiç görünmeyen. Hiç görünmeyen kral. Devam et. Puf. Bir tane yapıştırdım.
Ben burada kaldım.
İyice. Bir tane daha. Hoppala. Öldürdük tabi. Baba öldürdü baba. Baba buldu o adamı.
Eh. Hmm. Niye?
İşlerimiz var.
Yoo.
E, ablam nerede Akın?
Bir parkta olabilir.
Kim var parkta?
Parkta var. Parkta Buğlem var.
Buğlemler gitti oğlum.
Ha gitti. Allah.
Telefon düştü.
Abim var mı?
Abim burada.
Abim evde mi lan?
Evde. Geldi ya.
Bak kaşınıyor bu he. Gel oğlum. Gel, sen kimsin lan? Kimsin oğlum?
Videoyu kapattın mı sen?
Yo.
Bakın.
Hı.
Bize gideceğiz yani.
Ne alaka oğlum? Annem belki izin vermeyecek.
Oğlum şey için. Yabama, yabama.
Ne?
Yabama için.
Ya bana mı?
Ha, aynen.
He. Arkadaşlar bir videomuzun da sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.